Evet arkadaşlar, bugün yeni bir bölümde sizinle birlikteyiz. FIFA oynuyoruz. FIFA World Beta'yı başlayacağım. 26 geçe başlamışım. Devam edeyim. Birinci bölümümüz. Ben takımı daha önceden biraz oynadım. Rakibi arıyorum. Bayağı sürüyor rakip ama ya gelmesi. Aa, videoya özel hızlı geldi lan. Hadi. Adam yalnız güzel ya. Aa, bana neden hep böyle rakipler geliyor? Arkadaşlar ben bir de çok bahtsızım bu oyunda. Bana hep bana gol atıyorlar. Hep boş kale golü yiyorum. Her zaman boş kale golü yiyorum. Her zaman boş kale golü yiyorum. Her zaman bana gol yiyorum. Ben Arsenal değilim. Bana neden Arsenal diyor anlamıyorum. Maçımı yendim sayılıyorum. 3 puan geldi bana. An ya. Hani 3 puan geliyordu? Geçen 3 puan gelmişti, yine adam çıkmıştı. Hızlı yapalım. Oğlum hızlı ya. Hızlı biraz hızlı ya. Videodan yanıyor ya. Arkadaşlar bu arada ben YouTube'dan 15 dakikadan fazla süreyi ayarlamıştım. YouTube'dan kaynaklanan bir sıkıntı yok. Tamam, YouTube'a atabilirim ama Lenovo Cam diyor. 15 dakikadan fazla video atamazsın diyor YouTube'a. Ben onu ayarlamıştım. Lenovo Cam'da sıkıntı var. Ben anladım onu. Bir tane goley videosu çekmiştim. İkinci bölüm yarım saatlik. Onda 3 maç falan yapmıştık. Diyor yarın 15 dakikadan fazla ve 2 GB'dan fazla videoyu YouTube'a atamazsın diyor. Mantığı bu. Aa, of ya, çok bekletiyor bu da be.
Oğlum hadi sene ya. Geç bir zahmet. Bu adam full hızlı koşmayı kullanıyor benim gibi. Nasıl bir offside ya? He, faulmüş. Senin atacağın ara pas yani. Senin atacağın ara pastan bunu beklerler zaten. Adamlar 4'e 3 geldi.
Can he turn away? Great.
Ben kaymaya bastım ama algılamıyor işte bilgisayar. Voleydeki gibi bazen algılamıyor. Bilgisayarın ne sıkıntısı var anlamadım gitti.
The keeper would have happy to do that.
Hadi.
Jozy Altidore. Dangerous moment.
Alın işte, ben size dedim. Ben size dedim, adam boş kaleye attı işte. Çıktım kalemden topu alacaktım, adam boş kaleye attı. İşte beleşçi bana atanlar. Full beleşçi yani bana atanlar. Yine beleşe yine beleşe artık. Bıktım beleşten ya. Beni oyundan soğuttular. Oyunu dün yükledim. Ne kadar fazla gol yediysem hepsi beleşe.
It's a turnover in play.
Yediğim tüm golü al işte. Ama kaçırdı bu geri zekalı oğlum. Geri zekalı kaçırdı ama. Bu arada oyunu durdurdu adam benim sırada. Ses durdu. Sinirlendim. Ama top senin. Yok. Allah, ben ne yaptım? Bekle bir daha bir daha bir daha. Ben hakkımı kullanayım.
Şimdi de rakibi bekliyoruz. Al işte.
He's in here.
Aa! Aşırttırma attım, girmedi. Lan nasıl bir mantık ya? Öyle aşırttırma mı olur asıl? Asıl o mantık işte.
Any chance the opposition can take the ball away. What a chance here. Could it be? He's hit go for goal. Really got underneath that.
Oo, yine yiyordum boş kaleyi, yine yiyordum.
Really poor effort. Like keeping it down.
Aa, bilgisayar ısındı, kalkmaya başladı. Bir de ben öyle Allah Allah Allah, geç kalene geç kalene.
That's a wonderful pass. It's a chance. That's the goalkeeper's ball.
Onu da atamazsın artık adamın atamazsın.
He's kept it. It's not getting from him.
Elim full W'da olduğu için kaleci full açık duruyor. Şu anda açık olabilir hatta.
He's lost the ball here.
Abi bu ne biçim donma ya?
Raphael. And tackle.
Benim hatam da donmasın bari.
Been very successful there. He's got possession.
Allah. Yılda ayda bir atak yapıyoruz, onda da durmasın.
We have the risk arriving is coming from the right-hand side. And he's got a
Oha, ben sana o kadar mı vur dedim.
chance to be level in the match. Right, it's a chance squandered.
Elimi ciddi ciddi bastım çektim, full doldurdu.
It's a poor formation here.
Yarıya getirdim ya.
Well, the referee signals half time, and it's 1-0 here. Go with it. Had a breakthrough, Alan, but
Goals in the second half. Let's just hope the trailing side can make a game of it now.
Tam 8 dakika. He? Efendim? Hadi lan. Senin gibi rakibine vur. Video yandı gidecek ya. Video gidecek.
and they kick off at the start of the second half.
Ya gel. <laughs> Videodan zaman kaybediyorum ben şu anda.
Jozy Altidore. It's got to be a goal, surely. And here's the chance. It's a battle of will and skill here, and it's won by the goalkeeper.
Well, you'd fancy the striker in that situation, but keeper, what a stop.
Geç oğlum, geç hadi, geç geç geç.
Just needed to settle on the ball before striking the shot.
Allah belanı versin. Ben senin gibi rakibin amına koyayım. Oğlum. <laughs> Hadi. Ya arkadaşlar, ben videoyu 15 dakika olsun kapatacağım.
Terrific tackle.
Bu rakip çünkü video çektiğimi bilmiyor. İnatla bekletiyor bir de maçı uzatmak için.
They've wasted possession.
He.
Raphael. Oh, time to get the cross now. He's taken on his man and beaten him. And the shot's off. And the goal gives them the equaliser.
1-1. Hop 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 Gangnam Style. Gangnam Style. Jojo moyo mo. Hop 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 hop. This is the leader. Whoop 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 whoop. Hop, Gangnam Style. 9'u geçe videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ya tamam geç ya, geç ya.
Well, we don't see it very often, but the manager is going for
El yaptı az önce. Normalde FIFA'da el var. GTA'da var mı bilmiyorum. Ah!
Adam da bir. Hadi bu adam son hata olsun adam. Evet. Bekleyin. Evet abi. Lan! Nasıl korner? Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.